Merhaba. Araziyi satın alıp sizlere tanıtımını yapalı yaklaşık on üç ay oldu ama evimiz yeni bitti. Birazdan detaylarını paylaşacağım sizlerle. Tabii şunu belirtmekte fayda var. Evin yapımı on üç ay sürmedi. Ben gerek zamanımı gerekse bütçemin tamamını buraya aktaramadığım için bu kadar uzun sürdü. Normal şartlarda birazdan göreceğiniz her şeyi sizler dört ay gibi bir süre içerisinde e, zaman ve bütçe konusunda sorun yaşamazsanız hazırlayabilirsiniz. Evimizin girişindeki bu güzel meşe ağacını göstermeden geçemeyeceğim. Arazimizin girişindeki her geldiğimde böyle birbirimizi biz selamlarız. Ee, bizleri yeni takip eden arkadaşlar için şöyle kısaca, daha doğrusu videoyu ilk defa izleyecek arkadaşlar için e, kısaca şöyle bir özet geçmek gerekiyor. Ben yaklaşık üç yıl önce Ege'ye taşındım. Hayvanlarla alakalı bazı projelerim var, o yüzden geldim. İlk etapta bilmediğim bu bölgede bir yer satın almak yerine kiralık olarak bulunup çevreyi tanımayı, bu süre zarfında da arazi araştırması yapmayı, ev yapımını öğrenmeyi tercih ettim ki çok da doğru bir karar vermişim. Bu taraflara yerleşecek arkadaşlara da aynı şeyi tavsiye ederim. Benim bazı kriterlerim vardı arazi konusunda. E, muhakkak sağında solunda bitişik nizam herhangi bir ev olmayacak. E, ormana mümkünse yakın olacak. E, en azından köpek avladığında, kedi miyavladığında şikayet edecek kimseler olmayacak. Bununla birlikte mümkünse biraz böyle yüksekte kalacak bir yer arıyordum. Bu araziyi gördüğümde kelimenin tam anlamıyla ilk görüşte aşık oldum. Ben tesadüfen buldum burayı. sekiz buçuk dönümlük bir arazi. Ana yola yüz metre cepheli. E, merkeze yaklaşık on beş kilometre mesafede. E, köy ismi belirtmeyeceğim çünkü köy ismi belirttiğiniz zaman birincisi insanlar sizi emlakçı da komisyoncu zannediyor. Bir yeri şişirmeye çalıştığınızı zannediyor. İkincisi ise orada fiyatlar bir yer ismi belirttiğinizde gereksiz yere şişiyor. O yüzden gerçekten bu tarafları taşınmayı düşünen arkadaşlar için e, herhangi bir yer ismi belirtmeyeceğim ki fiyatlar şişmesin burada. E, ama bahsettiğim şeyler zaten Ege'nin geneli olarak evin özellikle detaylarına girdiğinde Ege'nin genelinde aynı şeylerle karşılaşabilirsiniz. E, dediğim gibi sekiz buçuk dönüm müstakil parsel bir arazi. Şu gördüğünüz çitler e, yaklaşık on beş yıl önce ki sahibinin yaptırmış olduğu çitler. Beni büyük büyükten kurtardı çünkü arazinin tamamını çevreliyor. Bu gördüğünüz iç taraftaki çitleri ise ben yaptırdım. Aşağıda keçilerimizin alanı var. Aşağıdaki keçilerimizin alanıyla üst taraftaki yaşam alanımızı ayırabilmek için öncelikle bu çitleri yaptırdım. Burada toplamda dört yüz metreden fazla çit yaptırdım. Bununla birlikte evin etrafı tamamen zaten daha önceki mal sahibi tarafından çitle kaplanmış. Şöyle göstermeye çalışayım. Buradan bilmiyorum, herhalde aşağıdaki çitleri göremeyeceğiz. Sadece aşağıdaki uzanan çitleri görüyoruz. Ee, yaklaşık bir kırk metre aşağıda e, diğer çitlerimiz var. İlerleyen, ilerleyen taraflarda onları göreceğiz muhtemelen. Bu bölge tamamen keçilerimize ait. Diğer tarafı ise artık orman arazisi olarak geçiyor. Orman arazisinin diğer tarafı da köy yerleşik alanı dışında kalıyor.
Yani bu arazi tam olarak benim bütün kriterlerime uyuyordu. Ben başka bir araziye bakmak için gelmiştim. Tesadüfen burayı gördüm. Gördüğüm gibi de araştırmasını yaptım. Baktım ki bankadan satılıkmış. Hatta öyle ki daha banka kendi e, mülkiyetine dahi almamış. Hızlı bir şekilde e, bankanın genel müdürlüğündeki bir arkadaşımıza rica ederek herhangi bir ihaleye girmeden araziyi satın aldım arkadaşlar. Bu sekiz buçuk dönümlük arazinin fiyatı yüz kırk bin lira. Arazinin aldısı sattısıyla beraber yaklaşık yüz kırk dört bin beş yüz liraya arazinin satışını aldım. Sizlere tavsiyem mutlaka özellikle sahibinden nokta com'da e, kimden satılık kısmındaki banka ilanlarını takip edin. Genel itibariyle banka ilanları online ihale usulü yapılır. Ama bazen biraz da ısrar ederseniz ihaleye girmeden de alma imkanınız oluyor arkadaşlar. Her neyse, arazi yaklaşık dokuz yıl önce cevizlik yapılmış. Burada gördüğünüz o yetişkin ağaçlar e, eski yerli ceviz ağaçları. Ben kurtarabildiğimi kurtardım. Eski videolarda eski hallerini görebilirsiniz onların. Şu anda hepsinin üstünde maşallah bolca meyvesi var. Bunun dışında e, fidanlar henüz küçük olduğu için çok fark edemeyebilirsiniz. Bolca sol tarafı özellikle zeytin ve meyve ağaçları. Sağ tarafı ise e, yine eksik olan, kurtarılamayan, artık zamanla bakımsızlıktan gitmiş olan ceviz ağaçlarının yerine yeni fidanları diktim arkadaşlar. Onları da göstermeye çalışacağım. Arazi oldukça bakımsızdı. Ağaçlar oldukça bakımsızdı. Yine eski videolarda görebileceğiniz gibi büyük bir uğraş verdik. Toplamda dört yüze yakın ağaç, fidan ve tohum diktik. Çok daha fazlasını da dikmeye devam edeceğim. Ee, şu anda yulaflar ekili. Yarın biçilecek bunlar. Yulafların ardından ayçiçeği ve e, mısır ekeceğiz. Umarım ki birkaç ay sonra burayı yine sapsarı bir şekilde ayçiçeğiyle sizlere videolarını, görüntülerini paylaşabilirim. E, fıstık çamlarımız var gördüğünüz gibi. E, keçilerin tarafında bolca meşe ağacımız, bolca çam ağaçlarımız yine aynı şekilde mevcut. E, göstermeye devam edeyim. Yolu zaten yine videosunu paylaşmıştım. Geçtiğimiz günlerde yapmaya çalıştık. Eski yol diğer taraftan geçiyordu ama diğer tarafta değerli bir arazi. Halbuki burası çamların dibi. Dolayısıyla yolu bu taraftan almak hem de aşağı geçiş sağlamak için bizim için daha mantıklı oldu. İlk halini değiştirdik. Ve göstermeye çalışayım. Örneğin bakın burada yine ektiğimiz fidanlardan biri. Maalesef şu sürgünler kesilecek. Üstünde muhtemelen vardır meyveler. Hemen görebiliyorsunuz. Bakın o meyveler de maalesef ki alınacak arkadaşlar. Yani birkaç yıl boyunca sürgünlerin meyvelerin alınması gerekliymiş. Bunlar benim yeni yeni öğrenmeye çalıştığım şeyler. Hemen şunu hatırlatmakta fayda var. E, çitlerin maliyeti otuz küsür, otuz küsür bin lira tuttu. Kapılar vesaireler bilmem neler. E, biraz kalın koydurdum çünkü. E, genelde arazi alınırken, ev yapılırken çok hesaplanmaz ama çitleri de mutlaka hesaplayın. Ciddi derecede e, maliyetleri var. Çok fark ediyor. Kalitesine göre çok fark ediyor. Bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Burada neredeyse evle e, hemen hemen aynı fiyata gelmiş oldu biz. Yani konteyner ev yaptık çünkü. Birazdan detaylarına gireceğim. E, çitler de ciddi derecede maliyet sağlamış oldu. Şimdi burada iki tane köpek kulübemiz var. Görebiliyorsunuz. Yine daha önce sizlere bahsettiğim şekilde dizayn ettim kendim. Ee, evin içinden çıkan, tadilat sırasında evin içinde çıkan betopanları kullandım. Üst tarafta kiremit biraz daha doğal olsun diye. E, çünkü tam ortasına çok özel bir tasarım yaptık ustayla birlikte. Önümüzdeki günlerde yapacağız. Taştan bir kümes hazırlayacağız. Tam ortasında taştan kümesimiz geldiği zaman umuyorum ki Güvenli bir şekilde burada tavuklarımız arazinin tamamını, hatta arka tarafı da kullanabilecekler. Dediğim gibi Bozi de arka tarafta şu anda ben ne anlatıyorum diye bakıyor. Birazdan muhtemelen diğerleri de gelecek. Tabii ki evimizi sizlere ilk defa gösteriyorum. Şöyle göstermeye çalışayım. Arkadaşlar bir videoda evin bütün detaylarını anlatma şansım yok. Havuzun bütün detaylarını, aşağıların bütün detaylarını anlatma şansım yok. Bu yüzden sizlere bugün genel itibariyle görünümlerini paylaşacağım. Kabataslak fiyatlarını vereceğim. Ama e, artık yarın olmayacak muhtemelen ama vaktim yok çünkü bugün. Birkaç gün sonra yeniden paylaşacağım videolarla evin yapım aşamalarını göstereceğim. Çünkü ben evin bütün yapım aşamalarını, havuzun yapım aşamalarını, her şeyi an ben kaydettim, çektim. Bunları sizlere detaylı bir şekilde aktaracağım. Bunu tabii ki bir videoda yapma şansım yok. Şöyle göstermeye çalışayım. Ben diğer taraflarda kiralık oturduğum yerlerde edindiğim tecrübeleri burada kullanmaya çalıştım. Mesela çamurla alakalı özellikle ilk bu taraflara yerleştiğimde yaşadığım evde çamurla alakalı o kadar çok sıkıntı yaşadım ki. Burada doğrudan hiçbir şekilde nereye ulaşırsam ulaşayım çamur sıkıntısı olmayacak şekilde ayarlamaya çalıştım. Yani köye yerleşip böyle bir yerde oturup çamurdan dert yanmak tabii ki olmaz. Ama bu çamurun içinde yaşamamızı gerektirmiyor. Dolayısıyla şu yürüyüş yollarını, her şeyi keçilerin oraya giderken, köpeklerimizin oraya giderken, tarlaya giderken, tarlanın sağına soluna giderken hepsini hiçbir şekilde çamura batmayacak gibi ayarlamaya çalıştım. Şöyle cevizlerimizi de bir göstereceğim. Kusura bakmazsanız arkadaşlar. Maşallah hepsi oldukça böyle olgunlaşmaya başlamışlar. Umarım ki sizleri de önümüzdeki günlerde zaten misafir edeceğiz. Bol bol hep birlikte toplarız diye düşünüyorum. Her neyse, şimdi evimize gelecek olursak. Tabii ki dediğim gibi evi muhtemelen e, hepiniz ilk defa görmüş oluyorsunuz. Bazı arkadaşlarımıza göndermiştim. Şu ızgaralı olan şey klimamızın dış ünitesi. E, dün yapıp da onu yerleştirdik. Göstermeye çalışayım. Toplamda net kullanım alanı altmış beş metrekare olan bir ev. Aslında iki tane konteynerden oluşuyor. Dediğim gibi bunu sizlere detaylı bir şekilde yapım aşamalarını paylaşacağım. Ama şöyle ilk halini şöyle unutmazsam fotoğraf olarak koymaya çalışayım buraya. Ee, iki tane konteynerin birleşmesiyle oluşuyor ama konteynerden çok prefabrik bir ev şeklinde ben bunu siparişini verdim. O şekilde ayarlattım. Tabii ki daha sonrasında e, buraları sevdikçe, buralarda daha fazla zaman geçirmek istedikçe evi tadilata aldım. Geniş bir tadilattan geçti. Şu evde içinde dışında eşyalar hariç görebileceğiniz her şeyin maliyeti yüz yirmi bin lira arkadaşlar. Evin A'dan Z'ye bütün maliyeti yüz yirmi bin lira. Onu hemen aklımdayken söylemiş olayım. Havuzumuzun bütün maliyeti, işçiliği, şusu busu yaklaşık kırk bin liraya yakın arkadaşlar. Bütün her şeyi, yani e, filtresinin kumundan tutun, e, yosun önleyiciye kadar bütün malzemeleriyle birlikte yaklaşık e, kırk bin liraya yakın bir fiyat oldu ki bence bu boydaki bir havuz için on metreye altı metre e, bütün sistemleriyle birlikte oldukça uygun fiyat. Efendim aşkım, efendim kızım. Rukiye tabii ki artık burada bizimle birlikte.
Yani diğer kedilerimiz diğer tarafta kalacaklar. E, havuzumuzun kabataslak fiyatı bu. Bunu santim santim sizlere aktaracağım. Eminim ki sizler de e, dilediğiniz yerde bunu yaptırabilirsiniz. Açık söylüyorum, ben bu büyüklükteki bir havuz için en uygun seksen bin lira fiyat aldım. En uygun seksen bin lira verdiler. E, dolayısıyla kendimiz çok daha uyguna mal etmiş olduk. Evimizin iki verandası var. Ön taraftaki veranda görüyorsunuz zaten klasik bir veranda. Arka taraftaki veranda birazdan geçeceğiz. Ee, yine şu anda kiralık olarak bulunduğum evde o kadar çok faydasını gördüm ki, çünkü orada yanda veranda vardı. Depo gibi ya da e, basit şeyler için kullanabileceğiniz bir yapı. Birazdan göstereceğim arka tarafa geçtikçe. Ayakkabılığımız bu şekilde. Halattan kendim yaptım. Şöyle basit bir oturma grubu. Kaydırmaz mermer var üstünde. Havuzda da benzer bir yapı var ama mermer değil taş var havuzun üstünde de. Dışarısı yine aynı şekilde daha önce paylaşmıştım sizlerle. Taş kaplama. Bunların detaylarından bahsedeceğim. Şu anda evi tanıtmaya çalışıyorum. Arka verandamız da yine bu şekilde görebiliyorsunuz. En azından henüz toplayamadık. Oldukça dağınıklık var. Ivır zıvır malzemeleri buraya koyabiliyoruz. Burada benim için olmazsa olmaz iki tane çok önemli şey var. Birincisi lavabo. Ee, özellikle dışarıda iş yaptığımız zaman kullanabilmek için. Hoş, her yerde burada musluk var ama lavabo farklı. Ee, pek çok amaç için kullanabilirim burada. Aynı zamanda baş tarafta portmantoyu görebilirsiniz ki o da yine benim açımdan son derece hayati, son derece önemli bir şey. Çünkü kılık kıyafet, tulum, yağmurluk vesaire burada çıkıp rahat bir şekilde eve geçebilirim. Diğer tarafta bunun sıkıntısını yaşadım çünkü. Arka tarafımız bostan ve bahçe. Bu taraf kavunlar, karpuzlar bol miktarda ektik. Portakal ağacımız gördüğünüz gibi, mandalina ağacımız tepesinde çiçekler açmaya başladı. Hemen başta da zaten görebiliyorsunuz bir limon ağacımız var arkadaşlar. O meyve küçücüktü. Burada büyüdü. Diğer limonlarımız gibi. Bunlar misket limonu. Gördüğünüz küçük. Oldukça yerlerini sevmişler. Bakın yeni yeni çiçekler açıyordu, tomurcuklanmış. Burası bostanımız. Yani e, sırık domateslerimiz var. Biberler, patlıcanlar, fasulyeler, salatalıklar, marullar yeni yeni dikmeye başladık. Yani güzel bostanımız oldu ama tabii ki daha da genişleteceğiz bunu. Şu an için yaptık. Yine aynı şekilde ben bütün meyve ağaçlarını farklı yerlere koydum ama e, örneğin portakalımızı, limonumuzu çok fazla rüzgar almasınlar diye evin yakınlarına diktim. Gördüğünüz gibi küçük küçük portakallarımız oluşmaya başlamışlar. Yerlerini çok sevdi. Orada fındıklarımız, kestanelerimiz var tüpte. Henüz dikemedim. Onları da dikeceğim. Evi bir de şu açıdan göstermeye çalışayım arkadaşlar. Ondan sonra evin içini de şöyle hızlıca göstermeye çalışacağım. Sonra dediğim gibi evin dışını ayrı, içini ayrı, yapılan tadilatları hepsini sizlere detaylı bir şekilde paylaşmaya çalışacağım. Hepsini tek videoda paylaşırsak muhtemelen bir buçuk saat, belki de iki saat sürecektir. Yani evin genel görüntüsü şu şekilde oldu arkadaşlar. Az önce sizlere zaten e, eklemeyi unutmazsam mutlaka eklemişimdir. E, evin ilk halini, prefabrik halini paylaştım. Orada işte ise boş zamanlarda uğraşmak için kum torbamız asılı. Kum torbasını asabilecek bir yer buldum sonunda.
Göstermeye çalışayım. Demin dedim ya sizlere hani biraz böyle yüksek bir yer olsun istiyordum. İşte bu da aynı şekilde hiç değilse o yüksekliği sağlıyor arkadaşlar. Arkada biliyorsunuz dipsiz çay denilen akarsuyumuz var. Her neyse evin içini göstermeye çalışacağım sizlere. Ee, fırsat olmayacak. Aşağıda köpeklerimizin yeri var. Daha önce göstermiştim onu sizlere. Ee, bir yandan da şu anda sulama sistemi çekiliyor aşağıda. Ee, havuzumuzun suyu da artezyenden geliyor. Yan tarafta da keçilerimizin yeri var. Ee, dediğim gibi video çok uzun olacağı için şu an göstermeyeceğim. Onları da ayrı videolarda göstereceğim. Ee, tıpkı keçilerimiz gibi köpeklerimizin yerini de ayırdık. Şu an havlama sesini duyuyorsunuz. Efendim Rukiye, efendim. Müsaade et bana. Şöyle içeriği de göstereyim arkadaşlar. İçeride bildiğiniz konteynerdi daha önce. Ee, tamamen yenilendi. Yani tavandaki e, plastik lambiriler çıktı. Alçıpan geldi. E, duvarlardaki betopanlar tamamen yine alçıpanla kapatıldı. Zemin tamamen söküldü. Tamamen beton yaptık o konteynerin standart bildiğiniz prefabrik evlerde genelde olan yaylanma etkisini kaldırabilmek için. Tamamen e, beton yapıldı. Üstüne e, laminat yapıldı gördüğünüz gibi. Yani böyle bir salon ortaya çıktı. Mutfak tarafımız da bu şekilde. Şöyle göstermeye çalışayım. Ee, kaba taslak anlatacak olursam ben kapıları değiştirmedim. Görebiliyorsunuz. Sadece boyattım rengi uysun diye. Ee, bu dış kapı, içerideki kapıların boyanması, laminat. Yaklaşık altmış metrekare laminat yapıldı. Ee, mutfak dolapları tamamının maliyeti yedi bin lira. Ee, onu da aklıma gelmişken hemen söyleyeyim. Masayı kendimiz yaptık. Ee, bu gördüğünüz askı da yine kendimizin yaptığı bir askı. Umuyorum ki ilerleyen dönemlerde e, pek çok mobilyayı, özellikle T V ünitesini vesaireyi kendim yapabilirim diye düşünüyorum. Burada odalardan birisi arkadaşlar, örnek olsun diye göstermeye çalışayım. Yine salon gibi buralarda komple tadilat alındı. Alan çok geniş değil. Dolayısıyla e, mobilyaları böyle biraz e, pratik tutmak gerekiyor. Çok geniş şeyler koyamazsınız. O yüzden ben elimden geldiğince işte bir şeyler uydurmaya çalıştım. Bunların hepsi farklı mobilyalar. Yani komodini farklı bir yerden aldım. E, yatak karyolayı farklı bir yerden aldım. E, gardırobu farklı bir yerden aldım. İşte plastik aksamların hepsini perde rengine uydurup boyattığım zaman biraz böyle takılmış gibi oldular. En azından iş görüyor. E, banyo tamamen elden geçti. Banyoyu komple biz e, söktük. Şöyle göstermeye çalışayım. Bilmiyorum eski halini hatırlar mısınız? E, böyle bir yapı çıktı ortaya banyoda da. Yine aynı şekilde burada bir boy dolabı daha var. E, banyo dediğim gibi yapım aşamalarını sizlerle tamamen paylaşacağım. E, ciddi derecede çünkü işlem yapıldı. Burada bir odamız daha var. Yine eski halini belki hatırlarsınız. Şu an depo olarak kullanıyoruz. İlerleyen dönemlerde bu odayı da kullanmaya Çalışacağız, başlayacağız. Her neyse ya en azından sakin, huzurlu bir yer. Şurada oturduğunuz zaman e, karşınızda başka bir bina yok. Başka bir daire yok. Direkt dışarıya görebiliyorsunuz. Havuzun suyunu dün akşam doldurmaya başladık. Muhtemelen yarın sabaha kadar tamamen dolmuş olacaktır. Umarım sizleri burada misafir edeceğim. Şu virüs sıkıntısı geçtikten sonra. Kusura bakmayın lütfen, sadece fiyat öğrenmek için bu videoyu izleyip de böyle hayal kırıklığına uğradık demeyin. E, hepsini tek videoda anlatma şansım yok. E, ama kabataslak maliyetlerini sizlere verdim. E, evin toplam az önce gördüğünüz her şey içindeki eşyalarla birlikte, havuzuyla birlikte, çitleriyle birlikte, köpeklerin yeri, keçilerin yeri, hepsiyle birlikte bana maliyeti üç yüz altmış bin lira, arazi dahil arkadaşlar. Hepsiyle birlikte üç yüz altmış bin lira. Şimdi bildiklerimi en başta bilseydim daha uyguna, daha kaliteli bir şekilde mal edebilirdim. O yüzden zaten paylaşacağım. Belki sizlere en azından aktarabilirim bunları diye. Umarım ki ilerleyen dönemlerde diğer videolarda evin bütün yapım aşamalarını dışından başlayarak, dışında neler yapıldı, sonra içinde neler yapıldı, sonra havuzumuzu nasıl yaptık, bununla alakalı resmi işlemler nasıl yapıldı, onların hepsini anlatacağım. Bu arada resmi işlemlerimiz yaklaşık, yaklaşık sadece ev için söylüyorum, proje onayları vesaire. on yedi bin lira tuttu, iki ay sürdü. Onu da araya sıkıştırmış olayım. Keçilerimiz orada gördüğünüz gibi. Tarçınım, Ferişta. Heh, sesi duyan geliyor. Ponçik. Sütlaç. Gelin bakayım göstereyim size. Herkes memnun. Yani herkesin yeri ayrı. Efendim çocuklar geldi, geldi. Aşağıda keçilerimizin yeri. Hemen orada da köpeklerimizin çatısını görebiliyorsunuz. Kendinize dikkat edin. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle göstermeye çalışayım bir de bu açıdan. Ee, en kısa zamanda sizleri de misafir etmeyi dilerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.